Ben Doktor Orçun Çolak, 4O7.
Peki bana yardımcı olabilir misiniz?
Hanımefendi, biz Hipokrat yeminimizi bugünler için ettik.
Kusura bakmayın. Yarım saatten beri gelen giden olmadı. Gerginim biraz.
Hanımefendi, gerginlik benim uzmanlık alanımdır. Yalnız bir saniye sizi şurada bekleteceğim. Hasta yakınlarımla konuşmam gereken bir şey vardı. Bir saniye lütfen. Ne oldu Kamillere, ne oldu? <laughs> Haybi! Neyse canım, sizinle kalmak isterdim ama muayene etmem gereken cıvırlar var. Ay, cıvırlar var. Ha, hanımefendi, şöyle geçin, ben sizi bir muayene edeyim.
Ay yok yok, ben hasta değilim.
Değil misiniz? Siz değil misiniz? Kim peki hasta?
Dedem. Lavman yapılacaktı da gelen giden olmadı.
Lama mı?
Neyse ki siz yetiştiniz imdadımıza. Dedeciğim, bak doktor bey sana lavman yapacak.
Hanımefendi, tabii benim üstüme vazife değil ama Sayın Doktor Orçun Bey Türkiye'nin hatta Avrupa'nın en mükemmel, en iyi bevliye uzmanıdır. Yani dedenizi muayene ederken bir de bevliye muayenesi etsin, hiç pişman olmazsınız.
Çok iyi olur.
Tabii siz şöyle geçin. Buyurun, önden gidin. Biz tutturacaktık. Şimdi tutuyoruz. Bunda da ne?